Malum deprem ülkesiyiz. Deprem çantasının yanına koymak için internetten bir tane ilk yardım çantası aldım. Trendyol'dan. Uygun fiyatlı. 200 lira bir fiyatı var şu anda. Şu şekilde geliyor. Kutuya baktığımızda kutunun yapısı sağlam bir şekilde. Üstünde içerik listesi de var. Şöyle göstereyim. Bütün ihtiyaçlarınızı içine koymuşlar. Hızlı bir şekilde kutunun içine göstereyim size. Şu şekilde. Arada bir tane cam bölme var. Gayet güzel bir şey. Taşırken, oradan oraya taşırken içindeki malzemelerin içinde karışmamasını engelliyor. İçine her şeyi koymuşlar arkadaşlar. Şu şekilde ilk yardım cep kitabı var. Tentürdiyot var, oksijenli su var, soğuk kompresler var. Bütün her şey içinde mevcut. Malum deprem ülkesiyiz. Evinize alın bir tane kalsın. Ne olur ne olmaz. Tavsiye ederim.